İlkokuldan beri ayrılmayan iki arkadaş Emre ve Volkan çocuk yaşlarda başlayan motosiklet tutkusunu yıllar sonra mesleğe dönüştürmüş.
Ben motosikletle 18 yaşında tanıştım. İyi bir eğitim alarak motor kullanmaya başladım. Ve motosiklet üzerindeyken kendimi gerçekten özgür hissettiğimi fark ettim. Bu bende zamanla vazgeçilmez bir tutku oldu. Bu tutkuyu da mesleğe dönüştürme şansı buldum ve bu yüzden kendimi çok şanslı hissediyorum.
Benim de çocukluğumdan beri motorlara olan bir merakım vardı. Fakat benim motor sürmeye başlamam 20'li yaşlarımı buldu. Mesleğim olan fotoğrafçılık yaparken Emre ile birlikte bir iş yapma fırsatı bulduk. Aslında biz Emre ile ilkokul arkadaşıyız. İlkokuldan bu yana kopmayan bir bağ var aramızda. Bir gün yemekte konuşurken ortak tutkumuz olan motorlardan bahsediyorduk. Ve bu tutkumuzu bir adım öteye taşıyıp iş birlikteliği yapmaya karar verdik.
Motosiklet kullanıcıları eskiye nazaran daha bilinçliler, daha iyi ekipmanlar seçiyorlar ve daha eğitimliler. Bu bizi mutlu ediyor. Tabii motosiklet tutkusu, sevdası da her geçen gün büyüyor. Bununla birlikte e-ticaret de her geçen gün büyüyor. Bu ikisi birlikte hareket ettiği zaman bizim işimizde de çok ciddi bir ivme kazandırıyor. Biz firma olarak Türkiye'nin en büyük mağazasına sahibiz. Yerimiz İstanbul Kadıköy'de. Fakat bu bizim için yeterli değil. Çünkü Türkiye'nin birçok noktasında motosiklet kullanıcıları var. Diğer illerdeki kullanıcılar sadece yaşadıkları ilde hangi markalar ve hangi ürünler varsa bunları seçmek zorunda kalıyorlardı. Fakat biz e-ticarete adım attığımızdan itibaren Türkiye'nin neresinde olursa olsunlar bizim bütün ürünlerimize ulaşabiliyorlar. Bu ürünleri görme, özelliklerini inceleme fırsatı buluyorlar ve yine bir avantajımız da fiyat avantajı. İnternette doğru fiyata, en iyi fiyata, en iyi ürünü alma şansını yakalıyorlar. Bu hem bizim sektörümüz için bir büyüme anlamına geliyor. Hem de Türkiye'nin her yerinde ürünlerimizi görmek, o kullanıcılara ulaşmak bizi çok mutlu ediyor. Aynı şekilde müşterilerden de çok güzel bir beğeni alıyoruz. Çok iyi övgüler ve bu ticaretten çok memnun olduklarını görüyoruz. Bunu da her geçen gün daha ilerletmeye, daha çok kişiye ulaşmak için de elimizden geleni yapıyoruz.
Diğer şehirlerde mağaza açmak yerine ticaretten satış yapmak bizim riskimizi de gayet minimuma indiriyor.
Tabii e-ticarette başarılı olmamızın sebeplerinden bir tanesi de güvenli bir platformda bu işi yapıyor olmamız. Müşterilerimiz bu yüzden tereddüt etmeden bizden alışveriş yapıyorlar ve bunun sonunda da her iki tarafta da ciddi bir memnuniyet söz konusu oluyor.